Günaydın, bugün yedi Mart Cuma. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika hisseleri tarifelerden, son dönemde ekonomide yavaşlamaya işaret eden verilerden olumsuz etkileniyor. Teknoloji hisselerindeki satışların da etkisiyle Wall Street dün günü düşüşle tamamladı. Nvidia hisse fiyatları eksi yüzde beş nokta yetmiş dört, Tesla hisse fiyatı eksi yüzde beş nokta altmış bir değer kaybederken, S and P beş yüz endeksi eksi yüzde bir nokta yetmiş sekiz değer kaybıyla iki yüz günlük hareketli ortala seviyesine geriledi. Amerika endeksleri vadeli tarafta güne başlarken yatay, hafif yukarıda hareket ediyor. Çin'de dış ticaret fazlası yılın ilk iki ayında beklentinin üstünde geldi. Asya borsaları güne karışık başladı, Japonya satıcılı, Çin ve Güney Kore borsaları yukarıda işlem görüyor. Çin'in on bir Mart'ta kadar sürecek Ulusal Halk Kongresi'nden yeni teşvik beklentilerinin Şanghay endeksi üzerinde olumlu etkileri sürüyor. Avrupa Merkez Bankası faizi beklentiye paralel yirmi beş baz puan indirdi. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini sürdürmesi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası dün satıcılı kapanış yapan Avrupa borsalarının bugün de güne negatif tarafta başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün Türkiye saati ile on altı otuzda tarım dışı istihdam verileri açıklanacak. Ayrıca Türkiye saati ile yirmi otuzda Fed Başkanı Powell konuşacak. Türkiye tarafında Merkez Bankası, Mart toplantısında gösterge faizi beklentiye paralel indirdi. Dezenflasyon sürecine paralel olarak Merkez Bankası'nın kademeli faiz indirimlerine devam edeceğini öngörüyoruz. Borsa İstanbul ise Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrasında yükselişini dün de sürdürdü. Hafta ortasında son beş haftadır etkili olan kritik on bin ara direnç seviyesini yukarı kıran BIST yüz endeksi dünkü yükselişte de on bin dört yüz on beş seviyesindeki teknik boşluk seviyesini kapadı. Günü on bin dört yüz elli dokuz seviyesinde tamamlayan endekste, günlük bazda artı yüzde iki nokta altmış beş yükseliş yaşandı. Banka hisselerinde dün kar satışları gözlenirken, demir çelik, holding, savunma, emtia bazlı şirketlerin hisselerinde pozitif momentumun korunduğu gözlendi. Borsa İstanbul'un haftanın son işlem gününe de pozitif tarafta başlamasını öngörüyoruz. Endekste on bin seviyesinin üzerinde kısa vadeli teknik hedefler olarak sırasıyla on bin yedi yüz elli ve on bir bin iki yüz elli iki Türk Lirası bazlı tarihi zirve seviyeleri gösterilebilir. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak on bin altı yüz ve on bin yedi yüz elli seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız on bin üç yüz elli ve on bin iki yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise bankacılık endeksi içinde İş Bankası C ve Vakıflar Bankası'nı kısa vadeli alım yönünde teknik bazda uygun görüyoruz. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Enka İnşaat, Koç Holding, Koza Altın, Koza Madencilik, Otokar, Oyak Çimento, Tüpraş, Türk Telekom hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.